Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, müsaade ederseniz bu böyle sol kesimdeki arkadaşlar bana bunu çok söylüyor. Devletin sen neden kutsuyorsun? Tamam, anlatacağım. Süleyman, ama esas vallahi sana anlatacağım. Bak yemin ediyorum. Bu makara değil, bunu ciddi anlatacağım. Kıymetli kardeşlerim, bizim aklımızda böyle öğrettiler. Devlet bilmem bir şey genel müdürlüğü binasıdır, bilmem bir şey daire başkanlığıdır, bilmem bir şey işte orada nöbetçilerdir, o devletin araçlarıdır. Devlet böyle bir şey değil. Dün devlet çadırdaydı. Yarın da uzay mekiği gibi yerlerde olacak. Devlet bir ruhtur. Kutsal olan da devletin ruhudur. Peki bu devletin ruhu nedir? Binlerce senedir yaşanılan ihanetlerin, yapılan savaşların, uğranılan entrikaların ve bu acıların, hüzünlerin, mutlulukların ve tüm başarıların, başarısızlıkların ve tüm bunların toplamından oluşan tecrübenin damıtılarak bugüne kadar gelmiş olan bilgi birikiminin adı devletin ruhudur. Devletin aklıdır. Hep onun için diyorum. Devletin iki şeyi vardır. Bir namusu, bir de aklı. Devletin namusu demek ne demek bilir misiniz? Biz gençliğimizde işte çok gençtim, 16-17 yaşında. Bir emniyet amiri tanıdığımız vardı. Bir tane polis memuru biraz hileli bir iş yapmış. Bir adama söz vermiş.